Bir ay doğar karşıdan, yar bakıyor camdan, dalal oy dalal. Yar bakıyor camdan, dalal oy dalal. Bir kez önümden gel geç, aklım al başımdan, dalal oy dalal. Aklım al başımdan, dalal oy dalal. Bir kez gel geç önümden, aklım al başımdan, dalal oy dalal. Aklım al başımdan, dalal oy dalal. Şu Mardin'in evleri, öter bülbülleri, dalal oy dalal. Öter bülbülleri, dalal oy dalal. Değer dünya malına Mardin güzelleri, dalal oy dalal. Mardin güzelleri, dalal oy dalal. Değer dünya malına Mardin güzelleri, dalal oy dalal. Mardin güzelleri, dalal oy dalal. Gözlerin kalem içi, yar gönlüm sevinci, dalal oy dalal. Yar gönlüm sevinci, dalal oy dalal. Gözümden akan yaşlar sanki birer inci, dalal oy dalal. Sanki birer inci, dalal oy dalal. Gözümden akan yaşlar sanki birer inci, dalal oy dalal. Sanki birer inci, dalal oy dalal.